Arkadaşlar, bugün sizlerle Punch Wall Simulator ile karşınızdayım. Bu videoya on beş like atarsanız çok sevinirim ve hemen başlayalım. Şimdi burada böyle bir şeyimiz var. Buraya geldik. Yumruklayacağız. Vur. Vur, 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 vur. Evet. Oyun donuyor. Oyun. Arkadaşlar, oyun dondu. Şimdi şuradan bir e, şuna başlayalım. Otomatik yumruklama. Ha. O zaman buraya gelip yapalım. Burayı yüz yapmak istiyorum. Bu sonra şunu döndürelim. Uy. Lan oha. Bu kadar gücü varken bir yanda ne oldu? Hı, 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 hı. Of. Ne kadar bir tane son. Bu son galiba. Yes. Let's go. Otomatik yumruğu kapat. Bir hediye al. Uhu. Size tam zaman tutturursam üstte çıkıyormuşuz. Yani yok artık derim. Neredeyse imkansız böyle bir şey bence. Biraz bir şunu. Evet, buraya geliyoruz. Sonra oradan buna geliyoruz, yumrukluyoruz. Biraz yapalım ya. Merhaba. Ve benim benimle arkadaş olmak isteyen varsa e, adım bir saniye. Aynen, adım Cekamo bir iki üç. Arkadaş olmak isteyen varsa olabiliriz. Hı hı. Tamam, otomatik yumruk kapatalım. Şimdi buradan bir bayağı bir şöyle. Hatta kapat şunu. Tek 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 tek. Tamam. beş lazım ya bize.